Pahalıdır ben diye düşünüyorum.
Ya Amerika'nın mesela bazı yerleri evet pahalı. Mesela belli şeyler pahalı.
E her yerde oluyor gibi yani.
Merhaba arkadaşlar.
Ama genel olarak et böyle orada.
Bugünlük yeni bir oyun kurduk arkadaşımla.
Gıda böyle.
Asansör oyunu. Gitgide oyunumuz yenilenecektir.
Şimdi yapamam. Biz yapamam. Ben işte öyle oldum. Sonra bir ilaç içtim.
Gelin göstereyim içeri.
İşte o doktorun verdiği enfeksiyon ilacı.
Bir de yetki şu an ikimizde var.
Benim bütün midemi mahveden o.
Hadi gelin başlayalım içeriden.
Yani zaten gastritim vardı da.
Hmm.
Ama o ilaçla galiba üstüne tuzu biberi mi
Şöyle.
Hadi o zaman benim en sevdiğim şey çok keyif alıyorum.
oldu? Hiç kimse olmuyor mu? Ben ne biliyorum şimdi her şeye alışıp ben de yiyordum.
Teknik servis araçlarımız var.
Yiyordum.
Böyle.
Böyle böyle sıyıra sıyıra yiyorduk parmakla yani.
Bana göre çok iyi burası.
Gerçi çırpma da bir pişirme yöntemi.
Yakında asansörler eklenecek oyunumuza.
Aynen öyle.
Hı hı. Nasıl balığı limonda pişiriyorlar?
Bildiğin çiğ.
Çiğ bekletiyorlar diyorlar pişti.
Oyunun adını da çok yakında verilecektir oyunun adı.
Biz bir ara bir yere gittik.
Oyunun adı yarın yorumlarda verilecek.
Balık levrek.
Bugün verilmeyecek oyunun adı.
Tabak böyle
Hı, İsteseydiniz.
Yok yedik zaten küçük her Kıbrıs'taydım işte.
Hı. Hı.
Balık masası vardı.
Buraya giremedim ben.
Şey balık servisi vardı.
Kankam yasaklamış. Yetki verdi de yasaklamış.
Her şeyden balığın her türlüsünden masaya getirdi.
Sadece şu anlık bir tane asansörümüz var.
Evde değil eve gelip
Bu da böyle.
Mayın levrek geldi.
Bakın.
Levrek balina şeyi.
Bu asansörü her zaman bakım yapılacak.
O kadar güzel görünüyor ki üstü zeytinyağlı falan.
Şöyle sizin
Dedim ki yiyeyim ben.
Ben bunu yedim.
için deneyelim.
Balık
Çok iyi, çok hızlı çalışıyor.
Kız yenir mi o? Ben onu şey yapıyorlar. Ben de onu çünkü çok izliyorum. Burada bir restoran şey çünkü.
Çiğ yani çiğ.
Hı.
Bildiğin çiğ.
Böyle
Limonda onu 12 saat bekletiyor asitte yani birkaç
Bekletiyorlar. Hı.
şu an servis modunda asansörümüz.
şey yapıyorlar. Ya ben zaten bir artık bir yemeğe götüreceğim size tatlıya götüreceğim.
Servis modundan çıkarır.
Ondan sonra şey yaptım yani hazır balık restoranı diyordum gideyim limon aldım.
Ya arkadaşım servis moduna da almış olabilir.
Limon aldım yedim.
Yani bakın bir gün değil her gün aktifiz.
Ondan sonra et mi balık mı?
Öyle.
Şimdi Şevik balık çok yediği için yani hani önce bir düşündü yani limonda balık.
Yani
Sonra dedi neyse özel aşçılar varmış orada.
bu kadar.
Yapar balık yemiş olur falan aldı.
Şöyle.
Sonra dedi tamam siz o işi bana bırakın size dedi bir dedi. Ben dedi şey dedi işte
Dur.
Maymun
maymun balık yedireceğim.
Bugünlük de bu kadar.
Ondan sonra dedik Allah Allah yani
Yedim.
Hadi bay bay.
kızlar yenmiyor ki. Şimdi zaten kıramadı. Allah'tan şey gelmişti.
Bu kadar bugünlük.
Kalamar falan gelmişti önden.
Tabii.
E, ahtapot.